Hı. He? Oh. Oh.
He, bunlara yeter gider. Ha baksana. Şey neydi ki kiraj yapmış dedi. O zaman burası bayram eşteren yeri o zaman Fatma bana.
Öyle mi? Ha ben de cam var zannettim de şöyle tutayım ula.
Yani he. <laughs> Yok yok.
İyi cam da yok mu elimizi direkt.
İlk başta ben de biraz zannettim de. O zaman buraya aşağı onları.
Hmm. Ee, topladık ya biz bu sene buradan.
Ha öyle mi? Nereye kadar gidiyor?
Ben de geldi mi? Baya şu ileri kadar gidiyor herhalde. Bir de dere var.
Vay maşallah.
Dereye kadar. Dere sınır.
Değil mi?
Ama dere neredeydi? Şurada aşağıda bir yerde herhalde.
Ama çok methettiler bu bahçeyi yani. Sağlam methettiler.
Ya.
Hem derin bahçe değiller yani.
Bak çay bardakları da duruyor. Çay içmişler.
He he, semaver hazır.
Daha şeyleri yok. Bayağı işi var ama iç, içinde.
Ah öyle amcası ya olsun çocuk.
Bir şeyi bırakacak işte. Bir eser.
He, eser olsun.
İnşallah.
Aynen öyle. Güçlü olmak güzel bir şey işte. Biraz iyi ya, kötü bir şey.
Tabii ya. Paran olacak.
He.
Para her zaman güç demek.
Değil ne diyeyim ya? Tabii ki. Ama pencereyi çok büyük bırakmışlar ya. Burasına gerek yok da köy yanında.
Değil mi?
Bence öyle. Yani hırsızlık hırsızlık her şey olur yani Allah korusun. Genelde küçük küçük olsa daha hoş olur. Ama iyi yapmış gerçekten kolay değil.
Hadi bakalım. Çok güzel.
Vallahi.
Vallahi kullanışlı bir ev. İki, üç oda mı? Bir, iki.
Bir mutfak işte.
İki oda.
He.
Yok, üç oda.
Şurası mutfak mı o zaman? Değil.
Neresi?
Küçük yer mutfaktır herhalde veya bu taraf mı artık?
Bilmiyorum.
Doğru.
Burası tuvalet banyodur herhalde tahmin ediyorum.
Hmm.
Öyle tahmin ediyorum.
Ha, burası banyo olsa.
He.
İyi iyi bitmiş aha. Ne kalmış?
He. Yok yok bir şey yok dediğim gibi önemli olan kabası yapılmış ya.
Hiç de malzemeden de çalmamışlar. Bak şeyler bile mermer. Pencere kenarları.
He, onu kesin damat yapmıştım ben sana diyeyim.
Damat.
İşte Cansu'nunki yapmıştım diyeyim.
O mu yapıyor öyle şeyleri?
Bunlar doğramacı ya. Bizim Selim gibi.
Ha.
Ben de öyledir. Benim kafamdaki şey değil yani. Senin.
Ben ne bileyim.
O zaman şuraya giriş yapılması lazım değil mi?
Yapar. Burayı Nurcan abat eder. Nurcan bu sene hemen eline şeyini aldı.
Değil mi?
Girebilsin. Ha buradan ağaçları kesti. Hemen şurada şey yaktı. Ateş. Hemen bir kazan pol pişirdi.
Yapar yapar.
He, ben şöyle bir bakayım. Maşallah nasıl becerikli.
Evet ateş ateş.
Dedim vallahi abat eder o burayı.
Yeter ki o şey yeme işine iş olsun.
He he. Becerikli yani maşallah.
Saat iki yapılmış.
He?
Saat iki yapılmış.
He. İnşallah bu yazın fındıkta şey yaparlar. Kendi evlerine girerler. Haydi bakalım paşa. Anacığım aha gördün. Dünya gözüyle inşallah.
Ama çok güzel olmuş, güzel nasıl? Aman ha. Pantol vallahi giyilecek pantol rahat oldu ya bu konuda.
Haydi bakalım bacım.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm.
Tamam anacığım.
Ay.